Fatiha suresi nerede inmiştir ve kaç ayettir? Fatiha suresi Mekke döneminde inmiştir, 7 ayettir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için başlangıç anlamına Fatiha adını almıştır. Kur'an'ın içerdiği esaslar öz olarak Fatiha'da vardır. Nitekim övgü ve yüceltilmeye layık bir tek Allah'ın varlığı, onun hakimiyeti, kulluğun ancak ona yapılıp ondan yardım isteneceği bu surede özlü bir şekilde ifade edilir. Fatiha suresi aynı zamanda baştan başa eşsiz güzellikte bir dua, bir yakarıştır. Fatiha suresi kaçıncı sayfa ve cüz içerisinde yer alıyor? Fatiha suresi Kur'an'da birinci sayfa içerisinde bulunuyor. İlk sayfa içerisinde yer aldığından birinci cüz içerisinde yer alıyor. Fatiha suresinin fazileti. Gerek yalnızca elhamdülillah ve berk şeklinde ifade edilen hamdin ve gerekse bütünüyle Fatiha suresinin değeri ve müminin dini hayatındaki yeri hakkında birçok sahih hadis bulunmaktadır. Zikrin en üstünü la ilahe illallah, duanın en yücesi elhamdülillah'tır. Tirmizi, Dua, 9. Allah'a hamd ile başlamayan her önemli işin sonu güdüktür. İbn Mace, Nikah, 19. Allah'ın Resulü, Ebu Said, Mualla isimli sahabiye, Kur'an-ı Kerim'deki en büyük sureyi, mescidden çıkmadan bildireceğini ifade buyurmuş, sonra da bunun Fatiha olduğunu açıklamıştır. Buhari, Feyzi Kur'an, 9. Yine birçok sahih hadiste Fatiha suresinin şifa özelliğiyle ilgili açıklamalar yapılmıştır. Mesela bakınız Buhari, Feyzi Kur'an, 9. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaş, beğen, abone ol, desteğinizi esirgemeyin.